Merhabalar, BB Tüp Bebek Merkezi'nden Sevim Hemşire ben. Tüp bebek tedavisinde kullanılan bir ilaçtan bahsedeceğim size. Kutuyu açıyorum. Her kutudan tek bir ilaç çıkıyor. Bir doz uygulamaya uygun oluyor. Paketini açıyorum. Paketin içerisinden bir adet enjeksiyonluk su ve onu karıştırmak için bir adet toz çıkıyor. Öncelikle tozun kapağını açıyorum. Suyun da aynı şekilde kapağını açıyorum. Bunları birbirine karıştırmam için bir kalın enjektör ve uygulamam için de ince bir enjektör bulunuyor. Bunu vidalayarak takıyorum. Sonrasında da tozun bu silikon kısmından içine batırıyorum. Batırdıktan sonra bütün suyu içine sıkıyorum. Ve karışması için biraz bekliyorum. Çalkalama istemiyoruz ama hafifçe sallayabilirsiniz. Tamamen sıvı bir görüntü olana kadar bekliyorum. Devamında hepsini aldıktan sonra tüpümü hafif eğik tutup iğnenin ucu da tam dibini görecek şekilde suyun tamamını enjektörün içine çekiyorum. Çektikten sonra bu elimi bırakmıyorum ve ikisini birbirinden ayırıyorum. Ayırdıktan hemen sonra enjektörün ucunda kalan havayı almak için biraz gözümle kontrol ederek yukarı doğru itiyorum. Ve bütün havasını almış oluyorum. Uygulama için kalın olan ucu çıkarıyorum. Ve ince olan uçla değiştiriyorum. Yine vidalayarak takıyorum. Uygulama yaparken göbek deliğimizin 4 parmak sağ ya da 4 parmak sol tarafından uyguluyoruz. Kutunun içinden çıkan alkollü swabımla göbek deliğimizin 4 parmak sol ya da 4 parmak sağ tarafından uyguluyoruz. Hafifçe karnımı sıkıyorum, siliyorum. Sildikten sonra 90 derecelik açıyla iğnenin tamamı içeride kalacak şekilde dik bir şekilde batırıyorum ve ilacın hepsini uyguluyorum. Birkaç saniye bekledikten sonra çıkarıyorum. İğnenin ucunu kapatıyorum. Uygulamamız tamamlandı. Herkese iyi günler diliyorum.